Kızılçam, Türkiye ormanlarının en yaygın ve karakteristik ağaç türlerinden biridir. Bilimsel adı Pinus brutia olan kızılçam, özellikle Akdeniz iklimine uyum sağlamış, sıcak ve kurak yazlara, ılıman ve yağışlı kışlara dayanıklı bir çam türüdür. Türkiye'nin orman alanlarının yaklaşık yüzde yirmi beşini kaplayan kızılçam, genellikle deniz seviyesinden başlayıp bin iki yüz metreye kadar olan yüksekliklerde doğal olarak yetişir. Fakat en iyi geliştiği yükseklikler genellikle sıfır ile sekiz yüz metre arasındadır. Kızılçam geniş bir yayılış alanına sahiptir. Türkiye'de Akdeniz bölgesinin hemen hemen tamamında, Ege ve Marmara bölgelerinin kıyı şeritlerinde, Güneydoğu Anadolu'nun bazı kesimlerinde ve Batı Karadeniz'in uygun mikroklima alanlarında doğal olarak bulunur. Ayrıca insan eliyle yapılan ağaçlandırma çalışmaları sayesinde İç Anadolu'nun bazı bölgelerinde de kızılçam ormanlarına rastlamak mümkündür. Kızılçam, hızlı büyümesi ve kuraklığa dayanıklı olması nedeniyle erozyonla mücadelede, bozuk alanların yeniden ormanlaştırılmasında ve endüstriyel odun üretiminde tercih edilen bir türdür. Kızılçam ormanları sadece odun üretimiyle değil, aynı zamanda ekosistem hizmetleriyle de büyük öneme sahiptir. Bu ormanlar, toprak koruma, su rejimini düzenleme, karbon depolama ve biyolojik çeşitliliğe katkı sağlama gibi işlevleriyle öne çıkar. Kızılçam ormanlarında birçok endemik bitki, çeşitli memeli ve kuş türleri yaşam alanı bulur. Ayrıca reçine üretimi açısından da ekonomik değere sahiptir. Türkiye, dünya reçine üretiminde önemli bir paya sahip olup, kızılçam ormanlarından elde edilen reçine hem yerli tüketimde hem de ihracatta kullanılmaktadır. Kızılçam, yangına karşı dayanıklılığıyla dikkat çeker. Kabuk yapısı kalın ve yanmaya karşı dirençlidir. Ancak kozalaklarının içindeki tohumlar yangın sonrası açılarak yeni fidanların çıkmasını sağlar. Bu özelliğiyle kızılçam, yangın sonrası ormanın kendini yenilemesinde önemli bir rol oynar. Özetle kızılçam hem Türkiye'nin orman varlığının temel taşlarından biri hem de doğanın ve ekonominin vazgeçilmez bir parçasıdır.